Merhaba sevgili öğretmen arkadaşlarım. Bu videoda sizinle EBA üzerinden uzaktan eğitim sürecinde öğrencilerinizle nasıl ders işleyebileceğinizle ilgili bir senaryo üzerinden çalışacağız. EBA Gov.tr'ye giriş yaptım. Şu anda hesabıma girdim. Tabii EBA'dan önce öğrencilerimizi EBA TV'de yayınlanan canlı ders anlatımlarına yönlendirebiliriz. Ancak bu ders anlatımlarının üzerine öğrencilerinizin çeşitli alıştırmalar yapması gerekecek konuyu pekiştirmek için. Bunu sağlamak için de EBA üzerindeki sıralı anlatımları öğrencilerimize çalışma olarak gönderebiliriz. Peki bunu nasıl yapacağız? Dersler alanına gidiyorum. 8. sınıf 4. ünitede doğrusal denklemlere geldim. Burada doğrunun eğimi konusu var. Öğrencilerimiz bu hafta doğrunun eğimi konusunu izlediler EBA TV'den. Ben buradaki sıralı anlatımı onlara çalışma olarak göndermek istiyorum. Sıralı anlatımlar gördüğünüz gibi animasyonlar ve etkileşimlerin alt alta öğrenme sırasına göre dizildiği aslında bir konuyu pekiştirmesini sağlayacak öğrencinin eksiklerini gidermesini sağlayacak içeriklerden oluşuyor. Bunu öğrencilerime göndermek için geliyorum sıralı anlatıma. Buradan çalışma gönder diyorum. 8A sınıfına göndereceğim bu çalışmayı. Çalışmanın bitiş zamanını seçiyorum. 24 Mart'a kadar bu çalışmayı bitirmelerini istiyorum. Devam et diyorum. İstersek buraya öğrencilerimize bir açıklama yazabiliriz sıralı anlatımla ilgili ve çalışmamı gönderiyorum. Şimdi çalışmayı sıralı anlatımı gönderdim. Ben öğrencilerim için bu sıralı anlatımı çalışırken onlara yardımcı olacak bir doküman daha hazırladım. Bu dokümanı da ekleyip onlara göndermek istiyorum. Bunu da dosyalar bölümünden yapacağım. Gördüğünüz gibi önceden eklenen dokümanlar var burada. Çeşitli çalışma kağıtları. Yeni ekliyorum. Masa üstümdeydi doküman. Açtım ve kaydettim. Evet, şu anda hazırladığım çalışma kağıdını EBA'ya kaydetmiş oldum. Buradan girip tekrar indirebilirim bu kağıdı. Nasıl bir doküman hazırladım onu da size hızlıca göstereyim. Animasyonlarla ilgili animasyonu izleyip ardından cevaplayabilecekleri sorular hazırladım. Grafiği verilen doğrunun eğimi adlı etkileşimi yapıp bunun üzerine cevaplamalarını istediklerim soruları hazırladım. Yine etkileşimle ilgili sorular bulunan üçüncü sorum var. Bu dokümanı da öğrencilerimden doldurup tamamlayıp çalışmalarını bana tekrar göndermelerini isteyebilirim. Buradan da öğrencilerimin hem sıralı anlatımı bitirip bitirmediklerini hem de verdiği cevaplarla konuyu anlayıp anlamadıklarını ölçebilirim.
Şimdi çalışmamı yüklemiştim. Ben bu çalışmayı öğrencilerime atmak istiyorum tekrar. Buradan geliyorum. Tekrar çalışma gönder diyorum. 8A'yı seçiyorum. Tamamlama tarihini de aynı seçiyorum. Yine sıralı anlatımla beraber 24 Mart'ta tamamlamalarını istiyorum. Buradan ders alanına dersimi giriyorum. Matematik. Çalışmamı gönderiyorum. Evet, bu çalışmayı da göndermiş olduk. Bunun üzerine öğrencilerimden tarihi dolana kadar çalışmayı yapıp bana göndermelerini bekleyeceğim. Böyle bir senaryo üzerinden doğrunun eğimi konusunu öğrencilerinizle birlikte EBA'dan çalışabilirsiniz.